Arkadaşlar merhaba. Biz Poyraz Efe ile bugün boyama yapacağız. Şimdi sarı kalemi ben aldım Poyraz Efe. Sen de alır mısın sarı kalemi? Bu benim, seninki de orada. Evet, şimdi güneş çizelim anneciğim beraber. Hadi bakalım. Bak benim gibi yap anneciğim. Yuvarlak çiziyoruz. Etrafına böyle çizgiler oluşturuyoruz.
Hikaye oldu.
Ay çok güzel oldu seninki de. Tamam. Hayır, çevir. Burada yaptın ya güneşi. Tamam, şimdi ben siyah kalem alacağım. Sen de bir siyah kalem al. Siyah kalem al anneciğim sen de.
Bir dakika be.
Burada. Hı. Şimdi ev çiziyoruz beraber. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz.
Ah, nene.
Sarı aldın yanlışlıkla. Evet, siyah alacaktın. Böyle yapıyoruz. Burayı kapattık. Burayı kapattık. Bunu indirdik.
Bir de sayıyı böyle yap.
Evet anneciğim, hadi sen evini yap. Ben de yapıyorum evimi. Çok güzel bir ev olacak değil mi?
Ah, nene.
Ben evimi çizdim Poyraz Efe. Sen de evini çizdin mi? Ama sen güneşi de karalamışsın.
Bana
Evi böyle yapacaksın anneciğim.
Boyamışsın bunu lütfen.
Sen de yap evini. Hadi ben sana yardımcı olayım mı? Ben sana şimdi yardımcı olacağım Poyraz Efe, tamam mı?
Tamam anne.
Şimdi böyle yapıyoruz.
Şöyle bir asil yap.
Evet, bir ev yapıyorum ben şimdi. Bunu da indirdim. Kalem düştü yere anneciğim, bakar mısın ona? Aşağıya bak, masanın altına.
Sen
Koy onu anneciğim buraya. Hı? Aa, Poyraz Efe'nin evini de çizdik. Bak anneciğim, evin burada, güneş burada. Şimdi kuşlar çiziyoruz, tamam mı? Evet. Kuşlar böyle. Bak. Böyle. Böyle. Ben kuşlarım böyle. Böyle. Hadi sen de yap bakalım kuş. Bir tane ben sana yapabilirim. Yaptım. Evet, böyle. Böyle yapıyoruz. Hadi sen de yap. Ay tamam, senin kuşun da çok güzel oldu. Şimdi buraya anne, baba, Poyraz Efe çizelim. Hadi bakalım. Şimdi ben önce anneyi çizeceğim, tamam mı? Böyle yaptım. Çöp bir adam yaptım. Saçlarını yaptım. Bu anne. Sonra babayı yapacağım.
Babam çok istedim anne yap.
Babanı çok mu özledin?
Tamam, onu yap ben de.
Şimdi bak Poyraz Efe. Bu anne, bu baba, bu Poyraz Efe. Hadi sen de yap bakalım.
Kız oldu bu.
Evet, kuş oldu. Şimdi anne, baba, Poyraz Efe'yi çiz bakalım.
Bir.
Bizim orada boyamalarımız da var Poyraz Efe ile. Evet, orada da yapmıştık, anne baba Poyraz Efe yapmıştık. Değil mi anneciğim?
Evet, orada da var.
Evet. Hadi şimdi buraya çiz bakalım. Anneyi, babayı, Poyraz Efe'yi. Bak böyle. Kopya çekiyor. <laughs> Ay ay ne güzel yapıyorsun.
Uzak yapıyorum bir de.
Uçağı anneciğim sonra yaparız. Uçak da uçar tamam ama. Şimdi buraya anneyi yap bakalım. Babayı yap buraya da.
Baba yaptım.
Poyraz Efe'yi yap buraya da bakalım.
Tamam anneciğim. Biraz elini
Tamam, çektim elimi. Ay ne güzel oldu. Şimdi de uçaklarımız uçsun. Ben hangi kalemle yapsam? Morla yapacağım ben. Morla uçaklarımız uçsun.
Ben orada yok ki.
Hadi sen de yap. Tamam, mor kalemi ben sana veririm. Hadi yap bakalım uçağını.
Seni yakımı yakıyor boyuyor.
Evet, siyahı bırakalım. Hadi bakalım. Senin de uçağın uçsun bakalım.
Size yapıyorum kuzey.
Uçak nerede uçuyor Poyraz Efe?
Bulut.
Bulutta, gökyüzünde. Evet.
Otel yaptım.
Çok güzel yaptın ama bayıldım. Şimdi senin resmine bir bakalım nasıl olmuş. İnanmıyorum. Bu bir sanat eseri. Çok güzel olmuş. <laughs> Alkışlıyoruz kendimizi. Bravo sana. Peki benim resmim nasıl olmuş? Sen de benim resmime bakar mısın? Beğendin mi?
Ben de. Anneyi bu Posevi'yi ben yaptım. Babayı bu yardım, anneyi bu yardım.
Beğendin.
Eteği bu yardım.
Beğendiysen hepsini tamam, sevindim ben de.
Teyzem.
Şimdi ne yapalım Poyraz Efe? Ağaç yapalım mı?
Patates yapayım.
Hadi.
Az olsun.
Evet, ağaç yapalım. Ağacı ben kahverengi kalemle yapmak istiyorum.
Bir de araba yapıyor musun ben de?
Arabada yapalım anneciğim, tamam.
Lale'ye gidiyor.
Poyraz, evet bak Poyraz. Ağaç yaptım bak.
Hadi şimdi sen de yap bakalım ağacı.
Bu anlattım.
Bak bakalım ağaç güzel olmuş mu?
İki tane olacak.
Bunlar evet, yapraklarını yapmaya çalıştım ben. Benim resmim çok iyidir.
Çok iyi.
Evet.
Biraz da iyi baktı.
Şimdi anneciğim böyle gel. Sen de kendi kağıdına yap bakalım. Bir de ağacını yap bakalım şuraya.
Bu kahveni içmiyorum, bu diyordum.
Tamam anneciğim, kahverengi istemiyorsan onunla yap. Ağacını yap bakalım. Wow. Çok güzel bir ağaç yapıyor benim oğlum. İnanmıyorum sana ya. Çok güzel yaptın sen ya.
Buralar değil mi?
Oraları biz temizleriz. Önemli değil anneciğim.
Önemli değil, o sadece orada.
Evet, tertemiz olacak. Resmin çok güzel oldu. Şimdi birazcık da sulu boya yapalım mı?
Tamam anne.
Tamam, ben şimdi su alıp geleceğim. Beni bekle, olur mu?
Bardağı üstü.
Evet, bardağa koyacağım. Beni bekle, olur mu?
Kalemi bırakıyorum.
Yok anneciğim, orada kalsın. Gel bana yardımcı ol, bardağımızı alıp gelelim.
Yok anne.
Bardağımıza suyunu koydu Poyraz Efe. Gidiyoruz. Şimdi masaya koyar mısın aşkım?
Da. Tamam anneciğim.
Gel bakalım, şunu şöyle ortaya koyalım. Aç bakalım boya kutusunu.
Neden açmıyorum bu?
Açılmıyor mu anneciğim? Ben açayım, ver bana istersen. Evet, şimdi turuncuyla boya bakalım bir.
Bir
Turuncu nerede Poyraz Efe? Turuncu hangisiydi? He? Turuncu buydu. Hadi boya bakalım kağıdına. Evet, şimdi birazcık da yeşile boya istersen. Ama önce fırçanı ıslat. Fırçanı ıslat anneciğim. Dur vereyim ben sana. Ah.
telefonu.
Batır. Şimdi kırmızıya boya bakalım. Kırmızı nerede orada?
Buradan dedim.
Evet, al bakalım kırmızıya sür, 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 sür. Hı. Wow.
Bir de kırmızı.
Şimdi birazcık da kahverengi yapar mısın?
Kaç gidelim. Buraya.
Evet, kahverengi. Önce suyumuza batırıyoruz. Evet, sonra da kahverengi boyamız neredeydi?
İşte burada.
O değil anneciğim. Kahverengi. Evet, kahverengi o. Sür şimdi.
Çok güzel oldu.
Evet, şimdi birazcık da yeşil yapar mısın?
Tabii ki de eti yapıyorum. Eti batayım.
Önce fırçanı ıslat bence. Hı? Şimdi yeşile boya.
Onu ah lazım attı mı?
Evet, şimdi yeşile sür.